Şuraya girmek hiç içimden gelmiyor biliyor musun?
Sefa yüzünden mi?
İçeri girince orada beni beklemesine çok alıştım.
Başkan ben yanındayım. Atlatacağız, hep beraber atlatacağız. Abi.
Meltem sen az gelsene.
Ne oluyor ya, hayırdır?
Dedem yanlış anlamıyorsun değil mi?
Ha, yanlışlıkla bir temas oldu herhalde.
Arkadaş tüm olanlar yetmiyormuş gibi bir de arkadaşının bacısına asılan adam pozisyonuna düştük değil mi? İyi değil.
Meltem. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne öyle yok yanaktan makas almalar, kafayı göğüse yaslamalar falan. Ne oluyor, ne oluyor?
Adam dertli herhalde. Bir sevgiye ihtiyacı var. Ne yapalım ya, biz vermeyelim mi?
Fazla sevgin varsa sen bana ver, ben sana faiziyle geri öderim, tamam mı? Zülfikar'dan uzak duracaksın.
Niyemiş abicim?
Ya kızım adam mafya ya.
Hadi. Gerçek hiç. Aa, fark etmedim ben bunu.
Demek öğrendiniz siz de. Sen git el alemin adamından çocuk yap. Onu da getir Bahri Bey'e torunun diye kakala. Yani ağzımdan kaçıracağım ya var ya, ödüm kopuyor yemin ederim ya.
Ne? Taş kafa bana bak.
Buyurun Ayşegül Hanım.
Ne yapıyor bizimki?
Sizinki?
Poyraz. Ne yapıyor babamın yanında, nasıl duruyor? Var mı ters bir durum?
Ha yok. Vallahi sizinki bu iş için doğmuş desem yeridir.
Nasıl yani?
Şöyle, geçen gün toplantıya bir girdi. Giriş o giriş. Adamın birinin kafasını tuttu masaya vura vura patlattı mı?
Poyraz.
Ha, sonra da iki kişiyi vurdu. Adamlar kelli felli adamlar. Hepsi ağır mafya. Çekip vursalar delik deşik etseler kimse sesini çıkaramaz. Biz de kurtaramazdık vallahi.
Ne diyorsun sen ya? Kalbim sıkıştı.
Hiç korkma. Sakin ol. 10 numara 5 yıldız sevgili yetiştirmişsin Ayşegül Hanım. Tebrik ediyorum.
Nerede lan o? Nerede o?
Zülfikar'la görüşmelerine kota getiriyorum. Merhaba, merhaba, o kadar.
Sana ne oluyor ya? Sen kimsin?
Ben senin abinim. Tamam yıllarca görüşmemiş olabiliriz ama ben senin iyiliğini düşünmek zorundayım. Zülfikar sana göre bir erkek değil.
Hayır efendim, mis gibi bana göre bir erkek.
Lan yoksa sizin aranızda bir şey mi geçti?
Oh, oh.
Lan o Zülfikar'ı var ya.
Zülfikar yok. Ayşegül var, olur mu?
İşte ben de onu söylüyorum. Sevgilin olacaksa böyle sevgilin olsun diyorum.
Yalnız abicim bu değil. Bu değil, ben erkeklerden hoşlanıyorum.
Diyorsun sen be.
Ne yaptım ben ya?
Toplantı basmalar, adamları vurmalar. Ha?
Oh oh, mafyanın kralı Don Corleone mübarek.
Ya Ayşegül sen bana babamı yalnız bırakma demedin mi?
Yalnız bırakma dedim. Git eşkıya mı ol dedim ben sana.
Ya Ayşegül anlamıyorsun bak bu benim ilk toplantım sayılır. Yeraltı dünyasında ilk intiba çok önemli.
Ulan başlatma intibana.
Ya sana hem kim söyledi? Taş kafa mı söyledi? Kim söyledi?
Ha, taş kafa söyledi.
Ya sen Ümran Hanım'ın kocasını öldürüp de gizlice gömen adamın lafına mı itibar edeceksin? Benim lafıma mı edeceksin?
Ne?
Ayşegül, Ayşegül, Ayşegül bir dakika dur.
Of, bir bomba patlayacak ama hadi bakalım.
Taş kafa. Bir bakabilir misin?
Ben mi?
Yok babam.
Ben çağırayım Bahri Baba'yı.
Taş kafa buraya gel çabuk.